Alya çocuğunun geleceği için Cihan'la nikah masasına oturması Sadakat'ın nefretini iyice körükler. Sadakat Alya'ya dünyayı zindan etmek için eziyetlerinin dozunu gitgide arttırsa da Alya bu cephedeki savaşını korkmadan sürdürür. Cihan Deniz'i bir albora gibi büyütmeye ant içmiş olan Sadakat, Alya'yı hiçe sayarak bu yeminini gerçekleştirmek için ilk adımını atar ve Alya bu toprakların gerçeğiyle bir kere daha ama bu defa çok daha sert bir haliyle yüzleşir. Dizinin finalinde ise Cihan yöredeki ailelerle yaptığı mutabakattan dolayı sevkiyat için düğmeye bastı. Alya son hamlesini yaptı ve Cihan'ı polise ihbar etti. Sadakat, ihbarcının peşine düşen Cihan'a hainin Alya olduğunu söyledi. Alya'nın yanına giden Cihan, duyduklarıyla yıkıldı. Cihan ve Alya'nın ilişkisi daha da sınanacak. Sadakat'ın Alya üzerindeki baskıları artarken, Demir ve Ekmel'in Albora ailesine yönelik yeni planları dikkat çekecek. Cihan, Alya'yı korumak ve ailesini bir arada tutmak için mücadele etmeye devam edecek.